Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizinle çok değişik bir erkek kazağı çalışacağız. Yaklaşık bir, bir buçuk yaşına kadar giyebileceği şirin, çok güzel, değişik bir tarz. Daha önce hiç göre, bir yerde göremeyeceğiniz bir kazak daha çalıştık. Ve böyle evde kullanabileceğiniz artık iplerinizi de değerlendirmiş olduk. Ve böyle çok güzel çizgili bir kol hazırladık size. Böyle iki renk iplerle bütün artık iplerinizi de aynı zamanda değerlendirmiş olacaksınız. Ve bakın böyle yine önü tek renk çalışırken arkada da böyle kısa bir çalışma yaptık. Neden yaptık? Çünkü bebeğinizin bezinizi daha rahat değiştirirsiniz diye düşündük. Ve tekrar bu şekilde bakın yakayı da böyle dikmedik tarz olsun diye. Böyle yırtmaç şeklinde bıraktık ve çok hoş oldu. Tabii ipimiz yetmediği için kolun bir tanesini kısa tamamlamış olmak zorunda bıraktık. Ama bence çok tarz oldu bu. Ben çok beğendim. İşin açıkçası harika oldu. Ve burada cep kapağı çalışacaktım ama yine ipim yeterli gelmediği için böyle bunu da yırtmaç olarak değerlendirdim. Ve bu da çok güzel bir şekil oluşturdu bence. Ve bence siz de çok beğeneceksiniz. Ve böyle harika bir amblem diktik aynı zamanda kişiye özel ve harika bir kazağımız daha tamamlanmış oldu. Ve siz de bu kazağımızı beğendiyseniz ve bizimle çalışmak isterseniz hep birlikte örebiliriz. Evet, bugünkü tarz kazağımızın teknikler öğreneceğimiz tarz kazağımızı yapmak için böyle artık iplerden yararlanacağız. Ee, evimizde hepimizin hemen hemen olduğu böyle küçük küçük yumaklarımız vardır. Biz de bu projemizde o böyle bir on beş yirmi gramlık bir yumak yeterli gelecek. E şimdi biz e, şişimize, dört numaralı şişimize bir elli altmış ilmek atabiliriz. elli de olur, altmış da olur. Sizin o tercihinize kalmış. Evet sevgili örgü severler, ben şimdi normalde altmış atıyor, e, atmamız gereken e, kazağın önüne otuz attım. Bunu neden yaptım? Çünkü size farklı bir teknik öğreteceğim. Yani otuz ilmek atarak altmış ilmeklik görüntüyü nasıl yakalarız? Bu da çok özel bir teknik. Bunu ilk defa göstermiş olacağım. Şimdi bir ters bir düz alt bant için lastik öreceğiz. Yaklaşık bir on sıra örelim ve ben size nasıl devam edeceğinizi zaten göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, şimdi biz bu otuz ilmeklik bir ters bir düz lastiğimizi ördük. Ve tabii ki dar oldu bu. Normalde benim bunun bu iki misli olması gerekiyordu. Ne yapabiliriz şimdi? Şimdi size özel bir teknik öğreteceğim. Normalde yüncülerden bulacağınız büyütme kıskaçları vardır.
E, ama ben tabii hazırlıksızdım bugün. Ama e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Evinde herkesin hemen hemen böyle kırtasiyede olan malzemeler var bu şekilde. Böyle dosya kıskaçlarına da yapabiliriz aynı işlemi. Hiçbir farkı yok. Şimdi bunu bakın böyle iyice esnetiyoruz. Bakın şöyle. Yani ne kadar geniş istiyorsanız o, o şekilde çekiyoruz, tamam mı? Böyle çektik ve buradan bu şekilde biraz şöyle burayı da gerdirin. Gerdirerek bu kıskacı bu şişinize takın. Buradan da bu şekilde iyice geriyoruz. Ve buradaki kıskacı da buraya takıyoruz. Şimdi bu gergin bir vaziyette yaklaşık yarım saat beklemesi yeterli. Şimdi bir yarım saat bekliyoruz ve daha sonra nasıl devam edeceğiz ben size göstereceğim. Evet, şimdi yarım saatimiz geçti e, ve kıskaçlarımızı çıkarıyoruz. Ve hemen şişimizdeki ilmekleri sayıyorum. elli sekiz, altmış ilmek oldu. Bakın çok özel bir tekniktir bu. Ve bunu hemen hemen e, pek bilen olmaz. Şimdi biz bunu yaklaşık bir on santim düz örüyoruz. Ve daha sonra nasıl devam edeceğiz ben size göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, yaklaşık on santime tamamlamışız. Çok güzel. Şimdi biz bunu e, tabii örmemiz gerekiyor. Daha biraz e, kısa tabii boyu. Bu arada e, tabii e, sıkılanlar olmuştur mutlaka. Bunu daha hızlı büyütebilmenin, yani böyle düz örgüden sıkılıyorum, ben düz örgüyü sevmiyorum diyenler için yeni bir teknik daha göstereceğim size. Bakın şimdi böyle diyelim ki çok aceleniz var. Bir günde bu kazağı bitirmeniz gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Ertesi güne kesin yetiştiremeyeceksiniz. Böyle herkesin evinde olan kırk bir numaralı bir oklavası vardır mutlaka. Böyle kırk bir numaralı, bakın burada satılır zaten bunlar. Böyle bir oklavayı alıyorsunuz. Ben merdaneyi daha çok tercih ettim. Hem dedim kenarlarda takılmasın. Bu şekilde rulo yapıp bunu böyle yavaş yavaş böyle çevire çevire bunu yavaş yavaş büyüteceğiz. Böyle arada bir sarabiliriz de. Elimizde sarıp böyle hani yufkalarda da böyle elinizi genişleterek yapıyorsunuz ya. İşte bu şekilde böyle yuvarlıya yuvarlıya bakın böyle şimdi bir şöyle bir açalım. Oo, bayağı büyüdü bakın. Biraz şöyle düzleştirelim. Evet, şimdi bir ölçelim. Tekrar metremizi alıyoruz. Bakın iki üç hamlede çok kolay bir şekilde bunu büyütebiliyorsunuz.
Bakın on santim, direkt yirmi santim oldu. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Evet, şimdi biz bunu e, merdane ile tabii biraz büyüttük. yirmi santime getirdik ama bu arada ipimiz az olduğu için tabii ki bitti. Şimdi bizim ipimiz bittiği için elimde yalnız böyle siyah beyazlı kırçıllı bir ipim var. Ve dolayısıyla bunu da tabii değerlendirelim. Artık iplerle yapıyoruz sonuçta projemizi. E şimdi benim elimde de önceki projelerimden kalma kırçıl tozum var. Burası siyah, burası kırçıllı, böyle bir yama olmasın diye değişik ve güzel bir tane daha teknik göstereceğim. Örgümüzü sökmeden direkt bunu kırçıllı ipe dönüştürecek bir teknik daha var. Yüncülerde böyle kırçıl tozu diye bir malzeme satılır. Bunu her yüncünüz bilir zaten gidip sorduğunuzda. Böyle bunu kazağınızın üstüne bu şekilde böyle serpiyoruz. Eşit bir şekilde araları böyle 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 yedirin, yoksa beyaza dönüşebilir bu. Aynı yöne çok fazla dökerseniz. Böyle çok eşit bir şekilde güzelce yediriyoruz bunu. Evet, çok güzel. Şimdi bu kadar yeterli. Yine merdanemizin yardımıyla burayı böyle sarıyoruz ve bayağı böyle elimizde ezeceğiz artık. Bir sağa bir sol, bir sağa bir sol. Yaklaşık bir on dakika boyunca bu şekilde böyle elinizde bunu iyice ezin. Ve şimdi ben başladım, siz de başlayın. Ve on dakika sonra tekrar ben size nasıl devam edeceğinizi göstereceğim. Yaklaşık e, bir on dakikadır bunu iyice ben bastırdım tabii, bakın. Zaten kırçıllar dışarı çıktı. Sizde de bunlar görünüyorsa bu e, zaten oluşmuş demektir. Şimdi bir açıyoruz. Evet. Oo, süper. Çok da dengeli oldu. Biraz gerçi kırçıl tozları, fazlalıklar dökülüyor zaten böyle. Onlar sorun değil. Dökülsün. Evet. Çok güzel bir şekilde bakın buraya koymamıştık. Burası da böyle siyah kalmış zaten. Gayet güzel. Bakın şimdi artık hatasız kalan ipimizle de çok rahat devam edebileceğiz. Şimdi bunu biraz daha uzatıyoruz. Çok fazla da uzatmayalım. Bu biraz tarz bir şey olacak. Aslında bu yeter bence. Evet evet bu yeter. Şimdi şu an oklavalık işimiz kalmadı. Hemen bakın kısa vadede çok güzel bir parça hazırlandı. Santimleyelim hemen. Evet, bir beş santim de daha uzamış, avantajlı durumdayız. Bence yirmi beş santim de yeterli.
Evet, şimdi biz bunu bir beklemeye alalım. Çünkü arka bölümünde çalışacağız. Arka bölümü de e, bundan yaklaşık yirmi santim kadar da aynı yine ilk gösterdiğim teknikleri de uygulayabilirsiniz veya direkt bildiğiniz eski klasik teknikle altmış ilmek atarak ben örmek istiyorum diyorsanız örebilirsiniz de. Şimdi ama çabuk e, yapmak isteyenler aynı şimdiki gösterdiğim tekniği siyah iple de hemen yapabilir, sorun yok. Şimdi bunu geri çekiyoruz. Ben kolu önceden biraz hazırladım. kırk ilmek attım. E, yalnız ipim az olduğu için bu da tabii beni yarıda bıraktı. E, ama e, yine kırçıllı ipimden biraz olduğu için bunun içinde böyle e, değişik bir şey düşündüm. Şimdi dedim yine burası siyah olmasın. E, şey yapacağız. Şablon kullanacağız ve bunu en azından çizgili hale dönüştürelim. E, hem daha uyumlu olur. Ön şimdi kırçıllı olunca şöyle yapı marketlerde, boyacılarda bulabileceğiniz böyle çok güzel şablonlar var. Bakın kalın ve ince çizgi olabilecek böyle şablonlarımız var. Ve e, bunu da böyle bunun üzerine koyarak bu malzeme eriyor. Yalnız yine lastiğe dikkat ediyoruz. Bakın bu şekilde koyuyoruz. Fön makinesiyle bir on dakika ısı veriyoruz buna. Veya ütüyle de yapabilirsiniz. Ütü sanki daha mantıklı. Şimdi ben incem yapacağım zaten. Siz de ütüyü güzel kızdırın. Bunun üzerine güzelce ütülüyorsunuz. Bu yapışıyor ve daha sonra bunu çektiğinizde burada zaten e, kırçıllı ve siyah çizgileri olan kendiliğinden oluşuyor zaten çizgiler. Onu da e, şimdi ben gideyim ütüleyeyim. Dönüşte size nasıl bir görüntü olduğunu göstereceğim. İşte şablonumuzda bu çizgileri yakaladık. Çok da güzel oldu. Yalnız ben e, burada bir cep yeri açacaktım, unutmuşum. Şimdi onu bir makasla hemen kesebiliriz. Çok problem değil. Böyle normal makasınızı alın. Çizgilerden bir tanesini takip ediyoruz. Böyle alıyoruz. Bakın şöyle. Evet. Bu yeterli. Burada da ipim söküldü ama olsun, onu tuttururum ben sonra. Böyle, bu problem değil. Bunu dikerken ayarlarız. İlmekler kaçmasın. Böyle fazla çekiştirmeyin. Onu birazdan toplarız zaten. İyi, bunu da makasla halletmiş olduk şimdi. Evet, şimdi bu çizgiliyi de öğrendik. Bakın. Bu bizim ilk ördüğümüz parça. Evet, şimdi biz diğer parçayı da ördük. Bu arka. Arkayı biraz kısa yaptık. Çocuğun bezini değiştirirken e, kolaylık olsun dedik. Arka daha kısa olacak. Şimdi ilmeklerimizi kesiyoruz ve yanları kapatabiliriz. E, bir tarafın kolu da zaten hazır. Onu hemen dikelim. Bir tarafa da farklı bir kol yapacağız. Çok farklı olacak orası. Şimdi hemen bu yan dikişleri bir kapatıyoruz.
Özellikle ben, e, koyu renkleri çok tercih ediyorum bebeklerde ve çocuklarda, çocuk giysilerinde. En azından, e, koyu renk olduğu zaman size fazla iş çıkmıyor. Yani beş altı yılda bir yıkasanız yeterli geliyor kazaklarda. E, dolayısıyla kiri de göstermediği için her gün giyebilir çocuğunuz bunu çok rahatlıkla. Şimdi kolu bir güzelce böyle dikiyoruz. Düşük kol olduğu için çok önemli değil o. Böyle dümdüz makine dikişiyle tutturuyoruz. Evet, şimdi hemencecik tamamlayalım. Ve diğer kolu da geçirdikten sonra yan dikişleri kapatacağız hep birlikte. Evet, şimdi biz, e, dikişlerimizi kapattık. Yakamızı böyle toplayıp biraz lastik ördük yakada. Ve aynı bir, e, kazağın üzerinde size iki farklı kolu da öğretmiş oldum. Bu tamamen özel bir tasarım da oldu. Böyle arkada daha kısa bir, e, şekil yaptık. Hem bezi daha rahat çıkarabilmeniz için. Çok özel tasarlanmış bir kazak bu. Sizler için çalıştık ve böyle güzel bir sonuca ulaştık.
Evet, sizlere bu bölümde bir Nisan şakası hazırladık. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Hafta içi yeni bölümlerimizde pazartesi tekrar yeni sezonumuza da başlıyoruz. Hepinizi videolarımıza bekliyoruz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.